Cuma günü Now'da Ben Onun Annesiyim başladı. Reytingleri gerçekten çok kötü geldi. İlk ona bile giremedi ki ben genelde ne derim? İlk reytinglere, ilk rakamlara bakmayın. Çünkü insanlar meraktan olsun oturuyor. Diziyi izliyorlar. İkinci, üçüncü bölümden sonra gerçek rakamlar ortaya çıkıyor diye. Bu diziyi meraktan bile açıp izleyen olmamış. Olmamış. Yani çok üzücü ama gerçek maalesef bu. Ki diziyi geçmişte kadın dizisini yapan Medyapım yapıyor, Fatih Aksoy yapıyor. Yani aslında tema olarak temanın ruhunu bilen bir yapımcının çektiği bir iş. Hayata çıkarttığı bir iş bu. Neden burada böyle bir tongaya düştü? Açıkçası anlayabilmiş değilim. Hazır yapımcı demişken bir künyeye gireyim. Ondan sonra da oturun bunun bir aslını astarını sizle uzun uzun çekiştireyim. Dediğim gibi Fatih Aksoy Medyapım, geçmişte uzun soluklu reyting alan işlerin yapımcısı. Şakir Paşa ve ailesi en yakın geçmişte ve en sevdiklerimden biri olarak saymadan geçemem. Sadakatsiz'i yaptı, Kadını yaptı, Yasak Elma'yı yaptı. İşte Popstarlar falan vardı ya geçmişte, Buzla Danslar. Onları yapan yapım firması Medyapım, Fatih Aksoy, burnu güzel koku alan bir adam. Bu diziyi de hayata Medyapım geçiriyor. Yönetmeni Yusuf Ozan Korkut. Yusuf Ozan Korkut, ne diyeyim, akışta kalmış. <laughs> Kendisinden hiçbir şey koymamış, kendisini gram yormamış, imzası yok, gözü yok, ruhu yok, bu işe hiçbir şey koymamış. Yani şurasını da şöyle yaparsak daha güzel olabilir, bir de şöyle çekelim dememiş. Keza senaryo da öyle. Özge Aras neyin içine girdiğinin farkında değil herhalde. Özge, dram yazıyorsun. Hem de anne dramı. Bu kadın içeriden çıkıyor, çocuğunu arıyor. Öte taraftan ihtiras, hırs, intikam ateşiyle yanan kaynana var. Şimdi sen bunları anlatmalısın, biliyorsun değil mi? Ve onları bize hissettirecek şekilde konuşturmalısın. O da kendini hiç yormamış. Özge gram kendini yormamış. Sığ, basit, böyle iki tane kadın oturmuş dedikodu yapıyormuş, böyle günlük yaşamını anlatıyormuş gibi böyle sıradan diyaloglarla bizi, yani böyle bir hikayeyi bu kadar sıradan, bu kadar cız ettirmeden nasıl anlatılır deseler Özge'nin senaryosunu önlerine koyardım. Sanat departmanı da hiç kendini yormamış. Sağ olsunlar onlar da işte bir mekan gerekiyor demişler. Mekanı bulmuş, mobilyalı koltukların yerini değiştirmemişler. Öyleli. Kostüm, aksesuar, yani kostümcüler de kuş kondurmamışlar. Saç makyaj Olması gerektiği gibi. Onlar da kendilerini hiç yormamışlar. Sanatsınız ya, adı üstünde sanat. Hani bir şey yapın. Müzik seçin bari, değil mi? Dizide doğru düzgün seçilmiş bir tane şarkı yok. Bir tane müzik yok. Sahne müzikleri Yani o dımdırı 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 altta o sevmediğim müzik yok. Doğru yerde o sahne fon müzikleri dönüyor. Fakat insan şöyle gene öyle baba dram, 2 tane 3 tane şu annem annem diye bir şarkı bul bari ya. Yani hani ya yapardınız, yapmalıydınız. Hani o da yok. Ne diyeyim, bir tek Funda sağ olsun Zerrin'le kendi kendilerine yormuşlar. İşte o da ne yapsınlar bu senaryoyla, bu çekimle bu kadar çıkmış onlardan da. Funda Eryiğit, bana deseydiniz ki böyle bir hikaye var, kim anne olsun, Funda Eryiğit derdim. Kız gerçekten verilen senaryoyla çekildiği kadarıyla bulunuyor orada. Caner Cindoruk var. Caner için bence Caner olmamış. Niye olmamış? Bana göre olmamış. Caner bence o Sadakatsiz'deki gibi adamlar için daha uygun fiziksel olarak. Enerjisel anlamda da ondan öyle bir şey alıyorum, vibe alıyorum. Bu tarz böyle temiz aile çocuğu, işte iyi bir babada falan ben Caner'i beğenemiyorum. Olmamış bana göre. Bana göre olmamış. Zerrin Tekindor var, kraliçe. Yani o da, yani o kadın performansının şu senaryo ve bu çekimlerle %00.1'ini kullandırtmışsınız. Helal olsun size, ne diyeyim. Azra Aksu var. Ben Azra'yı daha önce başka projelerde de varmış. Kız, çocuk oyuncu tabii ki varmış ama ben Şakir Paşa'dan burada hafızamda var Azra. Şakir Paşa'daki performansını henüz burada görmedim. Şakir Paşa'da bir oyunculuk sergiliyordu. Ablalarına, abilerine taş çıkartıyordu. Mesela burada o da performansının çok altındaydı bence. Eğer ki Şakir Paşa'daki bu Azra ise buradaki kim? Günay Karacaoğlu var. Böyle bir dizide böyle bir karaktere gerek varmış. Genç bir babaanne olarak Günay'ı koymuşsunuz. İyi ki koymuşsunuz. Biraz genç kalmış babaanne olarak ama tamam. En azından karakter olarak böyle bir sıcakla, böyle bir doğaçlama karaktere ihtiyaç vardı bu hikayede. Olmuş. Devam ederse diziniz üstüne şeyler de çıkabilir. Yani hani Günay etrafında dönen hikayelerde güzel olur bu dizi için. Gelelim dizinin bende yarattığı en büyük travmaya. Travmasının en büyük kısmı bende fragmanı. Fragmanda meğersem diziyi anlatmışsınız.
Başka hiçbir şeye gerek yokmuş izlemeye. Fragman bir tanıtımdır, merak uyandırır. Ben ne bileyim, ilk bölüm ya. Hani ben sanıyorum ki bunun o daha nelerini izleriz o 150 dakikanın içerisinde. Meğersem o bir dakikanın tamamıymış dizi. Bizim dizide hiçbir şey vermemişsiniz bize. Kaldı ki bu dizi o kadar yoğun ve dolu ki, yani şöyle anlatayım size. Şimdi bu kadın içeride, işlemediği bir cinayet, kocasının cinayeti için içeride ya. Bu kadın hamile bir de içeride ya. Bu zaten başlı başına bir dram. Bunu ilk 10 dakikada sahneye kurup anlatıp böyle yüzeysel geçeceğinize, buna bir 15 dakika fazla ya da işte 5-20 dakika koyup, zaten oraya kastı kurmuşsunuz, sanat departmanı orayı kurmuş ya. Orada bari doğru düzgün böyle bir dişe dokunur bir sahne izleteydiniz ya bize. Orada bizi bir ağlataydınız ya. Bu kız bebeğini astım diye veriyor ya kaynanasına. Orada bir dram yükleyeydiniz ya. Hadi bu kız dışarıya çıkıyor. Kızını öldü diye söylüyorsunuz. Onu böyle hii diye bir bayılma sahnesiyle iğrenç, sıradan, yapay, kötü, üstün körü vereceğinize bunu da bir güzel bir yazaydınız. Onu da bir oyuncular böyle babalar gibi oynasaydı, orada bizi bir ağlatıp salya sümük mendilleri elimize aldırtsaydınız ya. Sonra bu kız bir anda böyle o kadar kolay kızını öldü dediği kızını buluyor ki o sahne böyle bir aptal bir dükkanın içinde bir masa başında kızım falan diye bulunmasaydı ya o kız. Yani tamam anlıyorum, kızına sarılamıyor, işte kızına annesi olduğunu söyleyemiyor ama o verdiğiniz bize sahnede değil ya. Ve bunların hepsini bir bölümde bize veriyorsunuz ki ikinci, üçüncü, beşinci bölümde dizi devam ederse demek ki bizi bunun üstünde neler yaşatacaksınız anlayamadım. Madem bu kadar dolu dolu verdiniz bize bu sahneleri, yani içini de doldursaydınız. Peşinizden atlı kovalıyormuş gibi o kadar yüzeysel vermişsiniz ki. Tren vagonu gibi önümüzden böyle görüntüler geçti ya. Yani ben oturdum, bayağı böyle buradan görüntü akıyor sadece. Hiçbir şey yok yani, bana hiçbir duygu yoğunluğu vermediniz ki hikaye duygu yoğunluğu verilmeye çok müsait. Size yani Fatih Aksoy, sana boşuna para harcatmışlar bu arada. Yani eğer ki sen niye o zaman o hapishane sahnesini kurdurtmuşlar sana?
Yani saçma sapan bunun gibi bir sürü daha ilk bölümü izlersen boşa para harcadığın yerler göreceksin. Çünkü o sahneler kurulduysa o sahnelerin içi de dolmalıydı ya, doldurulamamış. <clears throat> Kaldı ki mesela yönetmenden bahsettim. Madem <clears throat> bunların hiçbirini çekemedin, senarist sana Özge bunun içini dolduramadı. Bari yönetmen, görüntü yönetmeni kurguda bu işi bir ters düz yapsaymışsınız. Ne bileyim flashbacklerle geriye ileri gitseymişsiniz. Ya da ne bileyim bir ters kurgu yapsaymışsınız. Bu kadın önce çocuğunu bulsaymış, sonra bir anda işte hapishane geçmişine dönseymiş. Ama bir şey yani. Tren vagonu gibi bize arka arkaya bütün her şeyi verip bu kadar yüzeysel anlattığınız bir hikayeyi bu kadar yüzeysel de sahnelerseniz hiçbir tadı tuzu olmaz. O kadar yavan, o kadar yüzeysel ki. Hiç kimse çalışmamış, hiç kimse kendini yormamış. Hepsi ellerinin önlerine fabrika işçisi gibi bir iş, paketleme işi gelmiş. Hiç kimse ekstra kendisinden bir fiyonk atayım dememiş bir paketin üstüne de. Çok fabrikasyon, tatsız tuzsuz bir iş çıkmış ortaya. Devam eder mi dizi? Bu gidişle zor. Fragmandan zaten ikinci bölümü de izlemiş olduk. Bir kere bir de bundan vazgeçin. Fragmandan dizi verilmez. Sahnelerin tamamı fragmandan verilmez. Umarım emekler heba olmaz. Bizi şaşırtacak bir devamlılık gelir. Biz ikinci projenin aslını astarını masaya yatırana kadar nerede buluşuyoruz? Tabii ki yorumlarda. O zaman hadi yorumlara gelin. Siz de aslınızı, ben aslım astarımı anlattım. Siz de aslınızı astarınızı yorumlayın.